Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir korku oyunu oynayacağız. Bu oyunun her yerde çekildiğini gördüm. Ben de ilk defa gördüm dedim. Ben de çekeyim. Day bir, gün bir demek herhalde. Öncelikle kalktık buradan arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu camdan mı kaçacağız acaba? Ha, buna gidin ben. Bu ne? İyi, üstüne sıçmışlar. Bu ne? Dolap.
Yok ya.
Buraya gireceğim de acaba buradan beni görür mü şerefsiz?
Abi ben anlamadım.
Dur dur, buradan kaçacağım arkadaşlar. Bak kapıyı kilitlemiş ha, kapı açıkmış. Aa, burada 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 göt veren, göt veren oğlu göt veren.
Bana küfür etme ama ha.
Abla gelme dayı mı? Adam mısın kadın mısın bilmiyorum.
Ben kadınım.
Kaç kaç. Ya tuttu gö götü ya. Ma bizim adamımız hiç koşmuyor ki, sen götüne bir şey sokmuşlar ya. Oyun dondu. Oyun niye dondu? Telefon çok kötü. Arkadaşlar az önce oyun bozuldu. Çıktım. Bu nasıl oyunsa hiçbir pok anlamadım. Bak az önce oradan geldi, gene buradan gelecek. Vi öldük lan, niye öldük biz? Ha ölmemişik arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynadığım için bir pok bilmiyorum daha. Bak her an buradan gelebilir. Bak zil çaldı. Zil kocası geldi.
Aç lan kapıyı.
Mahallede küçük velet piçler çalıp kaçmıştır. O götveren de bizden bilecek, bize saldıracak şimdi. Değil mi? Bizi zannedecek biz çaldık. Nerede? Burada olmasın. Burada olmasın. Of, gizli geçit buldum arkadaşlar. Buradan gidin bir. Aç kapıyı, aç kapıyı. Aa! İnsan eti koymuş götveren. Abla ben yeme, et, et lazım olursa burada et var ha. Onu satayım, buna buna.
Korkma atam, korkma korkma.
İşte ağzına sıçayım senin granny. Ya bir git çık ya valla. İnsan etini doğru asmış ki biz gidemeyelim göttü. Oradaydı arkadaşlar, gördünüz mü? Bir tane göt veren oradaydı. Aa! Aa! Kaç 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 kaç, ağzına sıçayım. Bu ne bu ne bu ne? Ya abla ben basmadım zile diyorum abla.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Gir alta, gir alta. İnşallah ben burada görmez. Gitti bence, o kördü biraz, kale, kale olmuş ya, biraz gözü görmüyor. Gitmiş. Burası nere? Telefon ekran çıkmış yerinden dakika bir sallanıyor. Bak ben de o geldi diye psikolojim bozuyor korkudan. Öldü çocuğu! <laughs>